Aşağıdaki cümlelerin hangisinde virgül bu işlevlerinden, görevlerinden herhangi biriyle kullanılmamıştır? A'dan başlayalım. Bugünlerde başımı kaşımaya vakit bulamıyorum dedi. Burada bir alıntı söz, bir aktarma söz var. Bugünlerde başımı kaşımaya vakit bulamıyorum. Alıntı sözdür. Bu söz, bu cümle bir başkasının cümlesidir ve tırnak içine alınmamış. Tırnak içine alınmadığı için hemen sözün sonuna, yüklemin sonuna virgül işareti getirmişiz. Şuradan bakın tırnak içinde alınmayan aktarma cümlelerinden sonra konur ifadesinden ne yapalım arkadaşlar? A'ya okumuzu çekelim. B seçeneği Everest'te dünyanın en yüksek noktasına çıkmak isterim. Dünyanın en yüksek noktasına ifadesi ara sözdür. Ara sözleri göstermek için ara sözün başına ve sonuna virgül işareti gelir. Doğrudur. Ara sözü çıkarın, cümlenin anlamı bozulmaz. Everest'te çıkmak isterim. O zaman ne yapacağız? Şuradan 2 numaralı bilgiden B seçeneğine okumuzu çekeceğiz. Bu kapının ardı bir hüzün, bir yalnızlık, bir yokluk barındırır benim için. Virgül burada eş görevli kelime ya da kelime gruplarını birbirinden ayırmak için kullanılmış arkadaşlar. Hemen ilk bilgiden şuraya C'ye bir okumuzu çekelim. Demek ki cevap Denizli'ymiş. Takım adına şampiyonluk golünü attı. Attı yüklem arkadaşlar. Adını tarihe yazdırdı. Şimdi yazdırdığı yüklem arkadaşlar. Burada kaç yüklem var? 2 yüklem var. Yüklem sayısı demek cümle sayısı demek. O halde burada virgül sıralı cümleleri birbirinden ayırmış. D seçeneğinde virgül sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için kullanılmış.
Soru 13. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde virgül bu cümledeki göreviyle kullanılmıştır? Ateşsiz bir humma her tarafımı yakıyor. Yakıyor yüklem birinci cümle, virgül soğuk soğuk terliyordum. Terliyordum yüklem ikinci cümle. Yüklem sayısı cümle sayısı demek. Virgül burada sıralı cümleleri birbirinden ayırmış arkadaşlar. Virgülden sonra özel isim yoksa küçük harfle başlar. Şimdi A'ya bakalım. A'da evet kelimesinden sonra virgül var. Kabul bildiren kelimelerden sonra virgül gelir. B. Tartışmadan bir netice çıkmadı. Çıkmadı yüklem. Bakın virgül var burada. Birinci cümle tartışmadan bir netice çıkmadı. İkinci cümle tartışmada bir sonuca varamadık. Varamadık. İkinci yüklem. İkinci cümle tartışmadan bir sonuca varamadık. Virgül burada yukarıda olduğu gibi arkadaşlar. Sıralı cümleleri birbirinden ayırmış. Cevap Bursa. C'de virgül yüklemden uzak düşmüş. Özneden sonra kullanılmış arkadaşlar. Denizli'de virgül birbiri ardınca sıralanmış eş görevli kelimelerin ya da kelime gruplarının arasına getirilmiş.
Parçada yay ayraçla gösterilen yerlere aşağıdakilerden hangisine verilen noktalama işaretleri sırasıyla getirilmelidir? Akdeniz'in Akdeniz özel isim gelen çekim eki kesme işaretiyle ayrılır arkadaşlar. A seçeneği gitti. Serin yaylaları baharla birlikte birçok çiçeği misafir eder. Birçok birleşik yazılır. Şimdi hangi çiçeği misafir edecek? Örnek verecek. Kendisinden sonra örnek verecek cümlenin bitimine iki nokta getirilir arkadaşlar. Noktalı virgül var C'de. Elemiş olduk C'ye bakın. B ve D'de ne var? Virgül 2 nokta, virgül 2 nokta var. Papatyalar bu arada 2 noktadan sonra özel isim yoksa küçük harfle başlar. Papatyalar virgül, menekşeler virgül, gelincikler. Arkadaşlar cümle tamamlanmadı. Tamamlanmamış cümlenin sonuna 3 nokta getirilir. Birçok diyor arkadaşlar. Birçok, birçok dediği için 3 nokta getiriyoruz. 3 tane deseydi cümlenin sonuna nokta gelecekti. Yani ifadenin sonuna nokta gelecekti. Zaten 3 nokta getirmiş buraya arkadaşlar.
Bu rengarenk çiçekler içinde yürümek insanı dinlendirir. Değerli arkadaşlar, dinlendirir yüklem. Cümlemiz tamamlandı. Yani bitti, tamamlanmış cümlenin sonuna nokta gelir. D seçeneği ne oluyor? Doğru oluyor.
Bu cümlede virgülün kullanımı ile ilgili olarak hangisi söylenebilir? Değerli arkadaşlar, bizden bilgi istiyor. Bilgiye dayalı bir soru bu. Çünkü virgülün maddeleri seçeneklerde sıralanmış. Her şeyi yazabilecek kadar özgür hissetmeyiz kendimizi. Bir şeyleri hep saklarız, biriktiririz, yastık altına iteriz. Burada virgül sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için ne olmuş? Kullanılmış. Cevap Bursa. Burada kaç cümle var? Burada 3 cümle var arkadaşlar. Çünkü 3 tane yüklem var. Yüklem sayısı demek cümle sayısı demektir. Bu güzel bir bilgidir. Saklarız çekimli fiildir, yüklemdir. Biriktiririz çekimli fiildir, yüklemdir. İteriz çekimli fiildir, yüklemdir. Virgül sıralı cümleleri ayırmış. Virgülden sonra özel isim yoksa küçük harfle başlar. Buna da dikkat etmenizde fayda var. Bu cümlede numaralanmış yerlerden hangisinde noktalı virgül getirilmelidir? Korkular virgül bilinçaltımızda yatan düşünceler gibidir. Noktalı virgül hatıraları tazeler yüklem, virgül uyarır yüklem, virgül harekete geçirir, harekete geçirir yüklem deyim bu. Ve unutmayı önler, önler yüklem. Burada noktalı virgül sizin de tahmin ettiğiniz üzere ögeleri arasında virgül bulunan sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için kullanılmış. Yüklem sayısı demek cümle sayısı demek. Burada arkadaşlar 4 tane yüklem var, 4 tane cümle var. Şurada V bağlacı ne yapmış? İki cümleyi, iki yüklem birbirine bağlamış. Bunu da unutmayın. Virgülden sonra özel isim değilse küçük harfle başlar. Bu ekstra bir bilgidir. Bunu unutmayın. Özel isim değilse virgülden sonra mutlaka küçük harfle başlar. Cevap ne oluyor arkadaşlar? 2 oluyor. 2 numaralı yere noktalı virgül getirilmesi gerekir. 10 numaralı soru. Bu parçada numaralanmış yerlere sırasıyla hangi noktalama işaretleri getirilmelidir? Orta boylu, bakın burada virgül eş görevli kelime gruplarını ayırdı. Orta boylu esmer bir genç virgül kapının önünde durdu. Durdu yüklem. Sanki nokta gelecek gibi ama dikkat edin. G harfi küçük. Dolayısıyla nokta gelmeyecek buraya. Buraya noktalı virgül gelecek. Gözlerini kısarak kapıyı araladı. Araladı yüklem. Şimdi kaç yüklem var? 2 yüklem var. Ögeler arasında virgül bulunan sıralı cümleleri ayırmak için noktalı virgül kullanılmış. Yüklem sayısı demek cümle sayısı demek. Bunu unutmayalım. Kapıya doğru hareket ettiği sırada görevli nereye hemşerim dedi. Burada bir konuşma çizgisi var. Çünkü görevli konuşuyor. Nereye hemşehrim? Arkadaşlar burada soru işareti gelecek gibi bir algı oluşmasın sizde. Daha önceki videolarda detaylı bir şekilde ben bu konuyu anlattım. Soru işaretinin altı noktadır. Noktadan sonra büyük harfle başlar. Bakın dediğinin D'si küçük. Dolayısıyla buraya ne gelecek arkadaşlar? Soru işareti gelmeyecek. Buraya virgül gelecek. Tırnak içine alınmayan alıntı cümlelerinin sonuna arkadaşlar virgül gelir. Şimdi orta boylu dedikten sonra virgül getirdik. Şu noktalı virgülü eleyelim. Sonra noktalı virgül getirdik. Bakın A kaldı.
B'yi de eledim ve D kaldı. Konuşma çizgisi tamam. Bakın zaten şurada çeldirici bir seçenek var. Soru işareti getirmiş. Cevap ne arkadaşlar? Denizli. Burada en önemli yeri neresi arkadaşlar? Şurası. Tırnak içine alınmayan alıntı cümlelerinden sonra virgül gelir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde virgül bu cümledeki göreviyle kullanılmıştır diyor. Zindana atılan mahkumlar gibi titreşerek, haykırarak geri geri kaçmaya uğraşıyorduk. Virgül burada birbiri ardınca sıralanmış eş görevli kelime veya kelime gruplarını ayırmak için kullanılmış. Demek ki ben aşağıdaki örneklerde, seçeneklerde bu maddeyi arayacağım. A. Çok düşündük, yetkililerle görüştük ve sonuçta evi yıkmaya karar verdik. Düşündük yüklem, görüştük yüklem, karar verdik yüklem. Yüklem var arkadaşlar birden fazla. Burada virgül sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için kullanılmış. Ve mağaradakiler soğuktan, bakın soğuktan, karanlıktan, biraz da korkudan titremeye başlamıştı. Virgül burada birbiri ardınca sıralanan eş görevli kelime veya kelime gruplarını ayırmış. Şu örneğin arkadaşlar benzeri nerede? B seçeneğinde var. Cevap Bursa oluyor. C. Komutan hırslı bir sesle askerlere emir verdi. Emir verdi yüklem. Sonra virgül gelmiş. Demek ki sıralı cümleleri ayıracak. Kimsenin vazgeçmesini istemiyordu. İstemiyordu yüklem. Yüklem sayısı demek, cümle sayısı demek. Sıralı cümleleri ayırmak için virgül kullanılmış. D. Elindeki kutuları yere bıraktı. Bıraktı yüklem. Birkaç tane daha getirmek için tekrar dışarı çıktı. Çıktı yüklem. Yine birden fazla yüklem var. Hemen ilk yüklemin sonuna virgül getirmiş. Sıralı cümleleri ayırmak için virgül kullanılmış. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde noktalı virgül diğerlerinden farklı bir görevde kullanılmıştır? Noktalı virgülün 3 önemli maddesi var. Ankara, İstanbul gibi şehirler çok önemlidir. Ankara'dan sonra virgül var. Kelimeleri ayırmış burada virgül. Önemlidir yüklem. Noktalı virgül ülkemizin vitrin kentleri sayılır. Sayılır yüklem. Şimdi burada noktalı virgül sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için kullanılmış. Ögeleri arasında virgül bulunan sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için kullanılmış. B. Düşüncelerini rahatça ifade ediyor. İfade ediyor yüklem. Noktalı virgül benimle virgül. Bakın yine virgül var burada. Arkadaşlarıyla özgürce sohbet ediyordu. Sohbet ediyordu yüklem. Yine sıralı cümle var burada. İki tane yüklem var. Yüklem sayısı demek cümle sayısı demektir. Ögeleri arasında virgül bulunan sıralı cümleleri ayırmak için kullanılmış. C. Kemal, Ali, Mustafa, Erkan ve Arda'nın okuldaki en yakın arkadaşlarından biriydi. Şimdi ikiden fazla eşdeğer ögesi bulunan özneden sonra ne kullanılır? Noktalı virgül kullanılır. Ali, Mustafa, Erkan ve Arda'nın okuldaki en yakın arkadaşlarından biri olan kim? Kemal. O zaman cevap ne oluyor? Ceyhan oluyor. Tekrar edelim. İkiden fazla eşdeğer ögesi bulunan özneden sonra noktalı virgül kullanılır. O zaman D'de de noktalı virgül niçin kullanılacak? Ögeleri arasında virgül bulunan sıralı cümleleri ayırmak için kullanılacak. Çalıkuşu virgül, Yeşil Gece romanlarını yeni bitirdim, bitirdim yüklem.
Yani sıralı cümle var burada bakın. Noktalı virgül. Yaprak dökümüne başlamayı düşünüyorum. Düşünüyorum yüklem. Yine ögeler arasında virgül bulunan sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için noktalı virgül kullanılmış. 7 numaralı soru, aşağıdaki cümlelerin hangisinde boş bırakılan yere noktalı virgül getirilmelidir? Mehmet virgül bize karşı yanlış davrandığının farkında mıdır acaba? Burada özneden sonra virgül kullanmış ve anlamadığım, çözemediğim sorular vardı. Öğrenmek için çalıştım. Bakın burada ögeler arasında virgül bulunan sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için noktalı virgül kullanılacak. Vardı yüklem. Çalıştım yüklem. Bakın iki yüklem var, iki cümle var, sıralı cümle var. Bir de virgül var. Ögeler arasında virgül bulunan sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için noktalı virgül kullanılmış. C. Baharın sıcak rüzgarı tenimizi okşuyor, okşuyor yüklem. Güneş tatlı bir sıcaklık veriyordu, veriyordu yüklem. Şimdi arkadaşlar burada virgül kullanılacak. Ne sebebi? Sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için virgül kullanılır. Diyeceksiniz niye noktalı virgül kullanılmıyor? Sıralı cümle var ya. Şimdi o madde şurada B seçeneğinde vardı. Neydi? Ögeler arasında virgül bulunan sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için kullanılır. Şimdi ögeleri arasında virgül bulunan sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için noktalı virgül kullanılır derken bir de cümle içinde virgül olacak arkadaşlar. Burada sadece bir virgül var. Başka hiçbir şey yok. Buraya noktalı virgül getirseniz nerede virgül? Virgül yok arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Burada virgül sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için kullanılmış. D. Yaşar Kemal'in eserlerinde Çukurova, tarlalar ve pamuk işçileri öne çıkar. Burada arkadaşlar yine noktalı virgüle hiç gerek yok. Eş görevli kelimeleri veya kelime gruplarını ayırmak için virgül kullanılır.